Kanadalı köylüleri nasıl keklemiş ve kandırmış? Ermenek ilçesi Pınarönü köyünde 2 yıldır Çölmek Mehmet'e ait Derebağ'daki bahçede kaçak şekilde ve Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını çiğneyerek yaşayan Kanadalı, bakın köylüleri nasıl keklemiş ve kandırmış. Kanadalı 2 sene önce Macar Naci aracılığı ile tüm köye "burayı ben aldım" diye yaymış. Ama Çölmek Mehmet'in mereskerlerinden birisi miras davası açınca burasının Kanadalı üzerine tapulu olmadığı ortaya çıkmıştı. Peki Kanadalı bunu neden yaptı? Yani bu kanadalı sahtekar, düzenbaz, yalancı şahıs düpedüz köylüye yalan söylemiş ve herkesi kandırmış. Çünkü kendisinin görevi Çölmek Mehmet'in kızı Nesile'ye kardeşlerinden ve annesinden miras kaçırma operasyonunda piyonluk görevi yapmak ve Nesile'ye yardımcı olmaktı. Güya yapılan plana göre köylü burayı gerçekten yabancı birinin aldığına inanacaktı ve işler tıkır tıkır yürüyecekti. Ama öyle olmadı. Yalancının mumu yatsıya kadar yandı.